Arkadaşlar ee, heh, tamam. Arkadaşlar selam. Evet, bugün sizlerle e, böyle hani şeyin biberin içine labne peynir koyuyorlar. Cipsi falan koyuyorlar. Onu yapıyorlar ya, onu denedim. Şimdi
Çay nerede? Çay koysana.
ee, acı zannettim ama bayağı tatlıymış.
Barbekü köftesiyle minik şefler harikalar yaratıyor.
Yani, e, şimdi şöyle kameramı açayım.
Hamburgerdi, tavuk kanat, sosisli sandviç, mangal yapmak hiç bu kadar gerçekçi olmamıştı.
Kara, kamera açıldı mı? Ha.
Play-Doh barbekü fazlesiyle hayalini şekillendir.
Şöyle ortaya alayım. Bakın şöyle az önce denedim. Mükemmel.
Karlı Ülkesi ikiden Elsa'nın Kışın Ülkesi.
Bakın şöyle e,
Elsa suyun altında ışık saçıyor.
peynirimi aldım çay kaşığıyla. Çünkü çok küçük bir ağzı var.
Gerçek bir kar inşaatı yaparlarken
Şöyle bastırıyorum. Doritos'umdan alıyorum ama efsane oluyor. Şimdi küçük bir parça aldım. Ee, şimdi etrafına koyacağım. Çünkü benimki Doritos. Sizinki böyle e, şeritse o iyidir.
Kesintisiz eğlence kaldığı yerden devam ediyor.
Etrafınıza koymanıza gerek yok. Şöyle ısırıyorum. Efsane. Ama şunun büyüklüğü yetmiyor, o yüzden yutması zor. Ben bu fuist için. Ben bundan bir tane daha yapayım. Şöyle.
Kaynadı mı çay nasıl?
Bizde de kamera yerine ne böyle? Ha, ne olmuş? Siz de kamera yerine böyle ekran görüntüsünü dev gibi yapıp eğer kanalınız varsa öyle yapabilirsiniz. Veya çekip onun videosunu YouTube'da yayınlayabilirsiniz. Ama öyle yapmak zor oluyor. Bu sefer büyüğünde deneyeceğim. Ee, şöyle bakın, büyüğünde etrafını da yayıyoruz.
Bu çay yeter mi? Yeter mi? Çay da alsak olur da Allah bir de yetmez ya.
Evet. Yayaya yayıyor. Şöyle bakın. Her yer görünüyor. Görünmüyor şöyle. Bir saniye. Oğlum dursana bir lan. Arkadaşlar telefon tutacağı durmuyor götoğlu. Heh. Şu içindeki şu şu şeyleri de.
Çıktı. Şöyle çıktı. Ama tadı efsane. Ben yeni bir biberde kocaman yapacağım. Atalım bunu. Ya. Şöyle bir sileyim. Bir saniye. Baba ne? Yeni biber. Biber, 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 yeni biber, biber.
Daha burada bir yıkayalım.
Tadı efsane. Tek kelimeyle efsane. Bir saniye şunu keselim, bu çok büyük.
Kes, yıka, yıkayan da öyle kestir. Ya da kes de yıkayalım.
İçini de temizleyeyim. Ondan sonra yıkayalım.
Aslında biliyle faydalı o.
Ee, ben içine peyniri dolduracağım o yüzden. Yoksa giliyle yerim arkadaşlar. Bir saniye hmm, ayarlayıp geliyorum peyniri. Arkadaşlar geri geldim ama yo, tam geri gelmişim galiba diyecektim. Şimdi yeni peyniri aldım, şöyle yıkanmış. Bu arada siz de peyniri yıkayın. Lan çok yaşa.
Anam. Sen de gör.
Ama bu peynirin içine doldurulmuyor arkadaşlar.
Bay B.
Çay içecek mi çocuğum sen?
Ne?
Çay çay.
Ha. Ama ben soğuk çay içiyorum ya Fuisti.
E, iyi zaten.
Arkadaşlar bu bir de etrafına bir şey sürmeden deneyelim. Daha küçüğünü buldum. Ama bu o bak. Ya yine olmaz ya. Hı, bak bu olur. Sapladım şöyle. Sürüyorum. Daha güzel. <clears throat> Aa bak bu genzi yakan peynirdenmiş. Gen, genzimi yaktı. Ben malım niye Fuisti içmiyorum oğlum? Acıysa. Ama ilk önce acıymış peynir. Yani şu bu.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Öyle bir acı ki gitmiyor. Bu sefer dev geldi.
Oh, bak ne buldum. Oh, yakala.
Her
Bir, üç.
herkes deniyor diye. Herkes deniyor. Ben de deneyeyim dedim. Şimdi bir saniye etrafına sürmeyi unuttum.
Ben sana atacağım, sen de bana atacaksın.
Şöyle sürdüm.
Tamam mı? Bir, iki, üç, tut. Güzel. Bir kez daha. Bir, iki, üç.
Ama şöyle yiyebilirsiniz. Ama böyle acı seviyorsanız herkesin yaptığı şekilde yapabilirsiniz. Ben de acı severim. Koronadan korur. Güzeldir. Şunu da tavuklar atıp gelen.
Gitme canım, al gel buraya buraya. Akşam oraya gitme.
Merhaba.
Ben şöyle fırlatacağım.
Ha, ver oraya koyalım. Ye, ben yerim ne yapacağım?
Evet. Şundan ve şey, ayıcık.
Evet.
Ee, tamam.
Çok ama tadı bayağı lezzetli. Efsanevi. Şöyle git buradan.
Hayır. Ay.
Şöyle ama labne peyniri çok oldu, kaşıkla yarısını alayım. Yarısını dedim, hepsini demedim. Okey.
Nereye gitti dedem? Bir tane al şeyi sofrasını.
Ama bana göre en iyisi e, bibere batırıp yemek. Şöyle labne peynirin içinden geçtim. Bu arada kullandığım marka Yörükoğlu. Yörükoğlu güzel oluyor ya. Tadı efsane.
Ama benim benim idolüm labne peynirli değil. Direkt Doritos'u batırıp da labne peynirli değil. Benimki benim idolüm tabii ki de biliyorsunuz zaten. Çünkü ilk iki seçenek var. O da biber. Ama biber elinizde yoksa e, domatesli de deneyebilirsiniz. Domatesli de deneyelim. Bekleyin beni bir. Domates alıp geleyim. Bassana amına kodumun çocuğu. Telefon hep yağ oldu. Şöyle bir dilim kestik. Geldik. Daha doğrusu babaannem kesti. Üstüne labne peyniri koyuyorum. İsterseniz siz tam domates de yapabilirsiniz. Şöyle. Dur bu, bu büyük oldu. Büyük. Ben de biber akımı denedim. Tadı güzelmiş. Domates de tutarlı değil. Sert oluyor. Neyse bay bay. Kapansana amına kodum. Elim yandı.
Hadi bak sen. Nerede dede ulan?
Lan bir dur, daha videoyu bile kapatmadım.
Yandı.
Kapat amına kodum. Lan sikeceğim amına kodum.